Evet, selamun aleyküm. Aleykümselam. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş. üç yüz on Murat patladı. Sabah gelemiyor.
Evet.
Papa geldi İstanbul'a.
Hoş geldin.
Biz de onu şeye geldik, ziyarete geldik. Evet, Mahmut Baba hadi bakalım ya Allah. Kimse görmeden.
Oo, Cuma yok, hoca var.
Ay!
Şaşırttı ya. Dibe battı. Hadi la.
Beyler bak fazla açılmayın, şey var ha.
Ne var?
Sahil güvenlik var bak.
Haydi bir şey olmaz. Ya Allah! Allah!
Halit abiye bak be, balık mübarek.
Allah! Allahu Ekber! Hamam hamam!
Selamun aleyküm.
Zekeriya! Hacı! Hacı! Evet, Burhan amca, Burhan amca.
Oğlum Hüseyin abi gibi atladın yemin ederim ya.
Ya Allah.
Demir'e selam olsun burada.
Hadi bakayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şükrü abi maş.
Hadi, hadi çekildim. Uçacağım. Uç.
Hadi ama hocam yavaş uçma.
Hadi hadi başkan gelsene.
Koştu sonda durdu ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Aman abi.
Yine abi çek.
Oo. O ne abi, bizi yıkadın ya.
Oho!
Abi ayaklarla nasıl su atıyorlar ya.
Kimse görmeden. Evet, alo!